Merhabalar, ismim Çağlar. Remax Fidelity Brokers şirketiyle birlikte çalışmaktayım. Bugün müşterilerimizden almış olduğumuz Golden Vize ile alakalı sorulara cevap veriyor olacağım. Bu videoda alacağınız bilgiler ilk etapta çok işinize yarayacaktır. Daha fazla sorunuz oldukça yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. İlk etapta biraz Golden Vize nedir sorusundan başlamak istiyorum. Size ve ailenize Yunanistan'da yaşama ve diğer Schengen ülkelerine seyahat izni veren oturma izni programıdır diyebiliriz. İkinci sorumuz ise Yunanistan altın vizesi ile hangi haklar elde edilir? Burada elde edeceğiniz hak sizin ve çocuklarınız için Yunanistan'da eğitim ve sağlık hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Ayrıca az önce de söylediğim gibi diğer Schengen ülkelerine seyahat edebiliyorsunuz. Üçüncü en çok almış olduğumuz soru ise altın vize için gereken minimum yatırım miktarı nedir? Bu sorumuzun cevabı gayrimenkuller için 250 bin euro, Yunanistan yatırım fonu için 350 bin euro ve 500 bin euro değerinde Yunanistan devlet tahvili satın alarak Golden Vize'ye sahip olabilirsiniz. Biz burada gayrimenkul üzerinden ilerleyeceğiz daha çok. Çünkü Golden Vize'mizi almamızın en kolay ve en uygun yolu bu olduğu için genellikle müşterilerimizden bu yönde sorular gelmekte. Dördüncü en çok almış olduğumuz soru ise Yunanistan Golden Vize programından kimler faydalanabilir? Bu sorumuzun cevabı da Yunanistan ve diğer Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki ülke vatandaşları bu programdan faydalanmaktadır. Beşinci sorumuza geldiğimizde ise Yunanistan Altın Vize programına başvurmak için gereken belgeler nelerdir? Bu sorumuzun cevabı için de en önemlisini söyleyeceğim size direkt. Adli sicil kaydı belgenizin temiz olması gerekmektedir. En önemlisi bu. Altıncı sorumuzda ise Yunanistan altın vizesi ile çocuklarım Yunanistan'da veya diğer Avrupa Birliği ülkelerinde eğitim alabilir mi? Bu sorumuzun cevabı şöyle, detaylı bir şekilde anlatmam lazım size. Siz Golden vizelerinizi aldıktan sonra aynı şekilde 21 yaş altındaki çocuklarınız da otomatik olarak bu sizin Golden vizenizden yararlanacaklar. Yunanistan için eğitimden ve sağlık hizmetlerinden zaten yararlanabiliyorsunuz. Diğer Avrupa Birliği ülkeleri için, özellikle Schengen ülkelerinden bahsediyorum. Buralarda bu Golden vizelerle seyahat edilebileceğinden dolayı çocuklarınız oralara giderek başvuruyu yapabilir. Başvuru kabul edildikten sonra üniversitenin vereceği belgeyle birlikte, kabul metniyle birlikte vizelerin kategorisi değişmektedir. Yedinci sorumuz ise Yunanistan altın vize başvurusu ne kadar sürede sonuçlanır? Bu sorumuzun cevabı tamamen devlet kurumlarının yoğunluğuna bağlıdır. 1 ila 12 ay aralığında sonuçlanıyor diyebilirim. 8. sorumuz ise Yunanistan altın vizesi ile Yunan vatandaşlığına başvurulabilir mi?
Sorumuzun cevabı evet. Fakat 7 yıl boyunca almış olduğunuz gayrimenkulü tutmanız ve 7 yıl boyunca satmamış olmanız gerekmektedir. Golden vizenizi 7 yıl elinizde bulundurduktan sonra Yunan vatandaşlığına başvuru hakkınız doğmaktadır. Tabii burada şöyle bir durum var. Bunu da açık açık belirtmek isterim. Burada siz 7 yılı otomatikman doldurduğunuzda vatandaşlık size otomatik olarak verilmemektedir. Burada girmeniz gereken dil ve tarih bilgisi sınavı var. Bu şekilde sadece prosedürleri ve bu süreci başlatabiliyorsunuz. Bunu da ek not olarak belirtmek isterim. Dokuzuncu sorumuz ise Yunanistan Golden Vize programına başvurmak için Yunanca bilmek gerekli mi? Sorumuzun cevabı hayır. Herhangi bir dil bilgisi gerekmemekte. Bu tamamen yatırım çekmek amacıyla yapılmış olan bir programdır. 10. sorumuz ise altın vize başvurusu için yaş sınırı var mı? Dediğim gibi yatırımcılar için 18 yaş ve üstünde olmaları yeterlidir. 21 yaşa kadar olan çocuklarınızı kapsamaktadır. 11. sorumuz ise altın vize ile Yunanistan'da araba alarak Türkiye'de kullanabilir miyim? Evet, bu sorumuzun cevabı kullanabilirsiniz. Fakat vergilendirmelerden dolayı dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Örneğin her ne kadar iki ülke de Avrupa Birliği'nde olsa da mesela Almanya'dan araba alıp getiren birisi buraya Alman plakasıyla vergi sebeplerinden dolayı sadece belirli zaman dilimi içinde kullanabilir. Eğer sizin bulunduğunuz ikamet Yunanistan'da ise ve almış olduğunuz araç yabancı plakalı bir araç ise bu yapılacak kontrollerde anlaşılması üstüne cezai işlem uygulanmakta. Bu tamamen vergi konularıyla alakalıdır. O yüzden ben açıkçası yaşadığınız ülkede araç almanızı öneririm size. Eğer ama derseniz ki ben belirli bir süre burada yaşayacağım, o ayrı bir konu. 12. sorumuz ise altın vize ile Yunanistan'da çalışabilir miyim? Sorumuzun cevabı hayır. Yunanistan Golden Vizesi size oturma izni vermektedir. 13. sorumuz ise altın vize ile Yunanistan'da iş kurabilir miyim? Sorumuzun cevabı evet. Golden vizeniz ile iş kurabilirsiniz. 14. sorumuza geldiğimizde altın vizemi koruyabilmek için Yunanistan'da geçirmem gereken süre yılda ne kadardır? Bu sorumuzun cevabı 0. Yani herhangi bir burada yıl bazında ya da satın aldıktan sonra geçirmeniz gereken bir süre alt limit yoktur. Mülkünüzü seçtikten ve Golden Vize sürecinizi başlattıktan sonra parmak izi ve biyometrik fotoğraflarınızın verilmesi için buraya bir kez gelmeniz gerekiyor. Sadece bu. Onun dışında belirli bir gün bulunma sınırı, alt limiti vesaire bir şey yok. 15. sorumuza geldiğimizde ise altın vize için satın aldığım evi daha sonra değiştirebilir miyim? Evet, daha sonra bu evi değiştirebilirsiniz. Fakat Golden vizenizin bozulmaması için öncelikle yeni satın alacağınız evi almış olmanız ve ardından Golden Vize için almış olduğunuz evi satmanız gerekmektedir. 16. sorumuza geldiğimizde ise altın vize için alacağım gayrimenkulden elde edeceğim kira gelirimin ne kadarını vergi olarak öderim? Bu sorumuzun cevabı 1000 euroya kadar edeceğiniz kira gelirleri için %15, 1000 euroyu aşan kira gelirleriniz için ise yılda %35 oranında vergi ödersiniz. Bu kira üstünden edeceğiniz gelir verginizdir. Onun dışında şirket olarak bunu yapmak isterseniz eğer %22 sabit bir gideriniz olacaktır yılda. 17. sorumuzda ise altın vizem ile diğer AB ülkelerinde ne kadar kalabilirim? Bu sorumuzun cevabı her 6 ay için 90 gün süreyle bu ülkelerde kalabilirsiniz. Her 6 ayın sonunda ikinci 6 aylık dilime geçtiğinizde süre sınırlanmaktadır. Seyahatlerinizde dediğim gibi 6 ay içerisinde 90 gün süreyle kalabilirsiniz buralarda. 18. sorumuza geldiğimizde ise altın vize oturum kartlarının yenilemesi nasıl oluyor? Sizin alacağınız altın vize kartlarınız 5 yıl süreyle geçerli olacaktır. Bu 5 yılın sonunda yenileme işlemi yapılmaktadır. Bu konuda da biz sizlere destek olmaktayız. Bunu sınırsız kez yenileme hakkınız var. Herhangi bir süre limiti yoktur. Tekrardan bir 5 yıllık oturum kartı alıyor olacaksınız her yenilemede. 19. sorumuza geldiğimizde ise size biraz gayrimenkul kategorilerinden bahsetmek istiyorum. Burada ilk sorularda da size bahsetmiş olduğum 250 bin kategorisi 31 Ağustos 2024 tarihi itibariyle kanunlarda bir değişiklik oldu. Ondan bahsedeceğim biraz. Daha önce bu söylemiş olduğum tarihten önce herhangi istediğiniz bir evi alabiliyorken bu en son Pire bölgesiyle sınırlandırılmıştı. 31 Ağustos 2024 tarihi itibariyle daha önce fabrika, iş hanı, şirket binası gibi kullanılmış ve son 5 yılda atıl durumda olan yerlerin dönüşüm projelerinden inşaat şirketleri bunları dönüştürdüğü takdirde hala 250 bin euro üstünden Golden Vize yapılabileceği ile ilgili kanunda bir açık bırakılmıştır. Bu alacağınız yerler Atina için konuşacak olursak genellikle 50 ila 60 metrekare büyüklüğünde olan 1+1 daireler olarak düşünebilirsiniz. Bunlardan bazıları yurt ve otel şeklinde işletilecek olan yerlerdir. Sizin için de uygunsa burayı direkt kira sözleşmesi yapılmış olan yerler için, yani şunu demeye çalışıyorum, siz almadan önce ne kadar kira geliri alacağınızı ve bunu kaç yıl boyunca alacağınızı bilmiş olacaksınız. Bu tarz projeler de mevcut. Bu birinci kategori. Bu kategoride herhangi bir lokasyon ya da metrekare sınırlaması yoktur.
Dediğim gibi istenilen şey daha önce ticari amaçla kullanılmış bir binadan yapılmış bir proje olması. Bu birincisi. İkinci bölüme geldiğimizde ise 400 bin euroluk bir kategorimiz var. Bu da Atina, Selanik, Mikonos, Santorini ve nüfusu 3100'ü geçen adalar dışındaki bölgeleri kapsamaktadır. Tek bir ev için 120 metrekare ve üstünde olacak yapacağınız satın almalar aynı şekilde buradan da Golden Vize yapabilirsiniz. Üçüncü kategorimize geldiğimizde ise bu da 800 bin euro kategorisi. Burada herhangi bir metrekare ya da bölge sınırlaması yoktur. Daha önce ticari amaçla kullanılmış olması da gerekmemektedir. İstediğiniz evi ya da ticari dükkan tarzı bir yeri alarak bundan faydalanabilirsiniz. Çok teşekkürler. Sorularınızı yorumlar bölümünde bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.